Hafif şekilde yaralı. Şu an tedavisi yapılıyor. Şu an için olumsuz bir durum yok. Tamam. Merkez anlaşıldı. 72-49 merkez. Merkezinde.
Geç ağaçtan geç Mehmet dayı geç. Mehmet dayı vallahi gidiyor. Dayı gidiyor ya ağaç ayrılıyor.
Ayrıldı mı?
Ayrıldı. Anam gitti. Vay be. Doğradı valla. İyi Allah'tan yavaş indi. Telle tuttu. Tel tuttu. Allah'tan tel tuttu bak.
Anneciğim karşıya bak. Kaç kaç kaç. Oo, çatılar uçuyor. Gel.
Nasıl uçuyor?
Baksana nasıl uçuyor çatıdan bir şeyler. Oo.
Abla şuraya gel şuraya. Ağaçlar tuttu orada.
Nerede?
Var mı araç? Var. AVM müdürüyüm. Geldi.
Yeter oğlum.
Böyle tabela mı olur ya? Tabelanın büyüklüğüne baksana abi. Çok büyük.
Gene insan olmadı.
Vallahi yani. Çok da
En sağlam arabada Volvo var galiba.
Rivayetlere göre de bir tane yaralı var.
Böyle bir şans yok abi ya.